Başımız bedenimizin en ağır uzvu. Dolayısıyla boyun omurları ve boyun kasları çok önemli bir görev üstleniyor. Bedenimizin en ağır yerini taşımakla sorumlu. O yüzden omurların arasına epey bir yük bindiği için kaslar eğer taşıyamazsa omurları, boyun fıtıkları çok sık görülüyor. Omurganın doğal duruşunu koruyamazsak omuzlar ve baş dengesi ve kalça dengesi olmadığı zaman boyun omurlarına çok fazla yük biniyor. Bilgisayarın önünde ya da cep telefonuna bakarken çoğu zaman hafifçe öne doğru eğildiğimiz için de çoğumuzda boyun fıtığı başlangıcı var. O yüzden öncelikle bugün boyun omurlarındaki mobilizasyona bir bakalım istiyoruz. Başın tepesinden uzuyorsun. Omuzlar ne yukarıda, ne önde, ne geride, serbest bir şekilde aşağı doğru iniyorlar. Boynu hafifçe öne aldığımda, yani çeneyi öne doğru aldığımda yere paralel çene geri geldim. Aldım nefes ve nefesi boşaltırken geri. Öne, geriye. Oryantal üstadlarının boyun hareketlerinden bir miktar bugün yapacağız. Al nefes öne, ver nefes geriye. Al öne, ver geriye. Geriye gittiğimde çeneyi çok kapamıyorum. Başı hafifçe olduğu yere geri çekiyorum. Çene öne, geriye gidiyor. Öne gittiğinde yukarı kalkmıyor, yere paralel. Bu şekilde git, gel, git, gel ve rahatla. Biraz omuzları al, yukarıya ver nefesi. Bu sefer çene yere gene paralel ve şu şekilde yere paralel bir daire çizeceğim. Alırken nefesi öne, verirken geriye. Öne, geriye. Abartarak gösterdiğim zaman şu şekilde bir hareket oluyor. Ama siz bu kadar geniş bir daire çizmek durumunda değilsiniz. Boynunuzdaki hassasiyetler izin vermeyebilir. O yüzden önemli olan çeneyi olabildiğince yere paralel tutarak başı öne, yana ve geriye daireler çizmek. Bundan 3 tane ya da 6 tane yaptıktan sonra diğer tarafa nefes alırken öne, verirken geriye, alırken öne, verirken geriye, öne ve geriye ve rahatlat. Hazırsan şimdi avuç içinin Yavaşça alnına doğru dayayacağız. Ama bu arada alnına dayarken de başı ileri doğru iteceğiz. Ufak bir baskı ve bunu çok anlamayacaksınız ama boynunuzda, boyun kaslarında hafif bir germe ve kasma olacak ve serbest bırakacağız. Güçlenmeleri için. Al nefes, it. Ver nefes, bırak. Al, it. Ver, bırak. İt ve bırak. Bu şekilde 6 tane yapıyorsunuz. Bunun için böyle başı öne doğru almıyorsunuz. Omurga uzun, omuzlar rahat ve it ve bırak. İt ve bırak. Güzel. Tekrar omuzları al şöyle önden arkaya biraz rahatlat. Şimdi sağ elinle şakağına doğru geleceksin. Şakağın çıkık kısmına doğru avucun içini yerleştir. Ve it ve bırak. Elinle yüzünü birbirine doğru hafifçe baskılıyorsun. Al nefes ve bırak. Al ve bırak. Dirseğin düşük olmasın. Dirsek omuzla hizalı. Al ve bırak. Al ve bırak. Bundan da 6 tane bir taraf, 6 tane diğer taraf. Al, bırak, al, bırak, al, bırak. Boyun kaslarında baskıyla birlikte ufak bir kasılma yaratıyoruz. Güzel. Şimdi boynu sağa çevir, nefes al. Yani çeneyi yere paralel bir şekilde sağa çevir. Sonra arkaya doğru ver nefes. Tekrar al nefes. Yana, ver nefes öne. Tekrar al nefes, yana çevir. Ver nefes. Yavaşça boynu başı arkaya gelecek şekilde ön kısmını açıyorsun. Tekrar gel ve öne. Al nefes sola. Verirken yavaşça sanki arkaya bakıyorsun. Omzunun arkasına doğru. Gel tekrar ortaya dön. Omuzlar kalkmıyor. Rahat. Omurga rahat. Tekrar al nefes. Verirken yavaşça sanki arkaya bakıyorsun. Boynunun sağ ön çapraz bölgesi açılıyor. Son bir kez sağ. Arkaya doğru baktım. Hafifçe sağ eli de yerleştirebilirsin. Ve gel ortaya. Güzel. Şimdi aynısını arka çapraz bölgesini yapacağız. Nefesi boşalt. Önce bir al. Boynun arkasını bir genel olarak hisset.
Şimdi aldığın nefesi bu sefer kulağa devirdin, omza doğru. Bu omuz yukarı kalkmayacak, serbest. Elinle yavaşça kulağa üstünden ağırlığını bırak elini. Burada kalıyorsun önce biraz. Sol kol burada istediğin hareketi yapabilir. Derinleştirmek isteyenler geriye doğru elini gönderebilir. Şimdi eli arkaya al ve yavaşça çeneyi koltuk altına bu sefer arkaya bakar gibi çevir ve arka çapraz bağlarda hissedeceksin. 3 nefes, 4 nefes kal burada. İhtiyacın olduğu kadar. Elinle çok baskı uygulama. Ve bırak, rahatlat. Aldın nefes. Sola devirdin. Burada omuzlar kalkmıyor. Burada çok büyük bir ağrın yoksa yavaşça elini yerleştirdin. Çekmiyorsun başını. Kolun istediğin açıda durabilir. Nasıl derinleştirmek istiyorsan o şekilde geriye gittikçe biraz daha derinleşiyor. Eli arkada yerleştirirsen en derin yan açılmayı bulabilirsin. Şimdi eli arkaya getir biraz ve başını koltuk altına doğru çeneyi çevirecek şekilde bakışlar aşağıya, arka çapraz bağları çalıştırıyorsun. Ve burada sola doğru kaykılma eğilimi benim de oldu biraz. Onu fark ettim ve tekrar merkeze döndüm. 4 nefes. Kal. Yavaşça toparla. Güzel. Evet, benzer bir şeyi bu sefer twist içerisindeyken yapacağız. Al nefes, kolları yukarı kaldır. Ver nefes, dön. Sağ elin sol dizini yerleştirdi. Bağdaşta oturabilirsin. Ve bakışlar sağ omuza doğru. Şimdi burada genel olarak sağ omuzu kaldırmak ya da sağa doğru kaykılmak gibi şeyler olabiliyor. Sen uzun tutmaya çalış ve burada aynı kuğu hareketini biraz geriye alarak yapabilirsin. Eğer boynun sağı çok sıkışmıyorsa. Eğer sıkışıyorsa burada kal. Ver nefes, tekrar ortaya. Al nefes, kollarla uza. Ver nefes, diğer taraf. Sola baktım. Burada sağ el yere değmiyorsa geriye doğru alabilirsin. Ve burada rahatsan da başı hafifçe geriye doğru bırakabilirsin. Birkaç nefes kalabilirsin ya da burada durabilirsin.
Ve bırak. Eğer bu çok zorluyorsa git gel yapabilirsin. Al nefes. Ver. Tekrar al. Tekrar ver. Sadece boynu, başı çevirerek boynu kas gevşet yapabilirsin. 3 tane al, ver. Twist'te durmaya devam ediyorsun. Gövde sola dönüyor. Ve ortadasın. Tekrar al. Verirken sağa doğru döndün. Al nefes ortaya. Ver nefes, başı tekrar sol omza doğru çevir. Al nefes ortaya. Başı tekrar sol omza. Son kez. Ve rahatlat. Alırken nefesi köprücük kemiklerini yakala burada. Ve yavaşça boynu arkaya. Ve buradan çek. Verirken öne. Burada boynu arkaya verdiğinde omuzları hafifçe kaldırabilirsin. Burada indir. Tekrar kaldır. Ve ortaya o şekilde getirebilirsin. Burada köprücük kemiklerini çekip biraz gerdanı da geriyoruz ve böylelikle kasları biraz daha aşağı doğru çekiyoruz. Burada boynu arkaya gönderirken dikkat etmen lazım. Omuzlarınla destekleyebilirsin. Sonra omuzları bırak ve kaldır omuzları ve tekrar gel. Boynu çalıştığımız zaman boğaz çakrasını da epey bir çalışıyoruz. Kendini ifade, açıklık, dürüstlük, şeffaflık gibi erdemlere ulaşmak için boğaz çakramızın etkin çalışıyor olması gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Namaste.